Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Arduino ile for döngüsünü kullanmayı öğreneceğiz. Hemen ben Arduino Uno'mu projeme dahil ettim. Hemen kod kısmına geçelim. Ben ufak bir hazırlık yaptım. Hemen yapıştırayım. For döngüsü e, hemen uygulamayla başlayalım. For döngümüzde arkadaşlar bir kontrol yapısıdır bu da diğerleri gibi. E, bunun farklılığı başlangıç değeri var ve bitiş değeri var, sınırı var arkadaşlar. Ve bu başlangıç değerinden sınıra kadar belli aralıklarla bu döngü içerisindeki kodları çalıştırıyor. Hemen uygulamayla uygulamayla görelim arkadaşlar. Mesela e, ilk önce bir seri monitörümüzü çalıştıralım. Evet, direkt for döngüsünü kullanalım. For döngüsünde değişkeni direkt döngü içerisinde tanımlayabiliyoruz. Mesela tam sayı formatında, integer formatında bir a değerimiz olsun. Başlangıç değerimiz sıfır olsun mesela. Sıfırdan başlasın. Sınırımızda bitiş değeri ise a küçüktür on olsun arkadaşlar. ona kadar olsun yani. Bu sıfırdan şu şart sağlanana kadar belli aralıklarla bu komutlar çalışsın. For döngüsü içerisindeki komutlar çalışsın manasına geliyor arkadaşlar bu kod. Peki hangi aralıklarla çalışsın? Şu şekilde yazarsak artı yazalım. Arkadaşlar bu ifade aslında şudur. A eşittir A artı bir. Yani daha önceki uygulamalarımızda görmüştük. Birer birer artırıyor arkadaşlar. Yani A sürekli birer birer artsın şu değere ulaşana kadar. Sıfırdan başlasın, birer birer artsın bu değere ulaşana kadar arkadaşlar. Her artışındaysa bu for döngüsü içerisindeki kodları çalıştırıyor. Ee, mesela for döngüsü içerisine de görmemiz açısından e, A değerini yazdıralım. Evet. Bir de zaman koyalım arkadaşlar. Zaman koymazsak çok hızlı bir şekilde okuyacaktır. Bir saniyede zaman koyduk arkadaşlar. Bir, sa bir saniye aralıklarla e, sıfırdan başlayarak ona kadar yazdıracak. Ondan küçük olma durumu olduğu için ona eşitlenmeyecek. dokuzda kalacaktır yaz, e, yazdığı zaman.
Hemen başlatalım simülasyonumuzu. Seri monitörümüzü açalım. Evet. Bir saniye aralıklarla içindeki for döngüsü içerisindeki komutu çalıştırıyor arkadaşlar. A'mız sürekli değişiyor. Ee, şu komut sonlandığı zaman loop döngüsü sürekli döndüğü için e, başa sarıyor. For döngüsüyle ilgili e, biraz zor bir örnek yapalım şimdi de. E, mesela şuraya bir tane buton koyalım. E, butonu bastığımız zaman sayı değeri belirle, belirleyelim. Sayı değeri birer birer artsın. Daha sonra bir hesap makinesi yapalım. Hesap makinesinde e, butona her basıldığı zaman hangi sayıya denk geliyorsa o sayıyı sırasıyla birden ona kadar değerlerle çarpsın. E, mesela sayı birden başlasın. bir, bir çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki oldu mu iki çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O şekilde bir çarpım tablosu yapalım. İlk önce buraya bir buton koyalım. Evet, butonumuzun bağlantısını yapalım. Kahverengi renkte olsun. Sol üst ise beş numaralı dijital pine bağlı olsun. Kod kısmına geçelim. Hemen butonumuzu tanımlayalım. beş numaralı pine tanımlamıştık. Burada da pin modunu belirtelim. B T N input pull up. Butonumuzu bu şekilde tanımladık. Daha sonra butona basılma durumunu ele alalım. If digital read B T N, şu parantezleri de açalım. Şu for döngüsünü bunun içerisine taşıyorum. Üzerinde anlatacağım.
Butona her basıldığı zaman e, bir sayı belirleyelim integer türünde. O sayı birer birer artsın. Şu şekilde yapalım. Mesela B sayısını belirleyelim. Int B diyelim. İlk değeri de sıfır olsun. Bu B sayısı butona her basıldığı zaman bir artsın. Evet. Burada da zaten biz A'yı e, sıfırdan ona kadar e, dönme for döngüsüne girme durumunu ele almıştık. Bunun içerisinde bir değişiklik yapalım. Bir de C değişkeni tanımlayalım. Bunu ilk değer almasın. Zaten bu da e, bu C değişkenimiz de A ile B'nin çarpılma durumu olsun. Yani C eşittir A çarpı B olsun. E, şu şekilde yaptık. Biz butona her basıldığı zaman B sayısı, B değişkeni birer birer artacak. Ve e, A da burada for döngüsü içerisinde zaten e, bir kere basıldığı zaman for sıfırdan ona kadar dönecektir. Hatta şunu sıfır değil de bir yapalım A'nın değerini. birden ona kadar dönecektir. Ve e, C, C'de A ile B'yi çarpacaktır. on olana kadar, A on olana kadar e, C A çarpı B'ye eşit olacak. Bunu da e, seri monitörde yazdıralım. Şu şekilde yazdıralım. Serial print ln demeyelim. Print diyelim şimdi. Çünkü yan yana yazsın. En sonunda alt satıra geçsin. Biraz yani satırı uzatalım. Ayrıntılı olsun satırımız. Yani A çarpı B. İlk önce B'yi yazsın. B çarpı A olsun. Yani uzun göstersin. Hemen kopyalıyorum şunu da. Şöyle boş bırakıyorum. X yazıyorum. Çarpıyı ifade etmesi için. Kopyalıyorum yine. B çarpı A. Evet, şimdi eşittir yazsın. Eşittir C olsun.
Şuraya C olsun. Evet, bu şekilde. Şurası da yüz olsun. Fazla uzun sürmesin. Ve de e, bir kere bastığın zaman, bastığımız zaman tabi on tane değer yazacaktır. Yani bir kere daha basarsak tekrardan e, yazacaktır. Yalnız araya bir e, kod, yani sayıların kar- karışmaması için slash koyalım. Şu şekilde olsun. Şunu kopyalıyorum. Ha bir de e, C, C'yi gösterdikten sonra alt satıra geçmesini istediğim için buraya println yazıyorum. Daha sonra şunu da kopyalıyorum, for'un dışına yapıştıracağım ki e, bir bittiği zaman bir slash koysun ki karışmasın sayılar. Evet, kodumuz bu şekilde, bir deneyelim. Simülasyonu başlat diyorum. Seri monitörümü de açtım. Evet. Bir kere basıyorum. Gördüğünüz gibi ona kadar saydı. B sıfırdı zaten. Bir kere bastım. bir arttı. Ve e, A da zaten birden ona kadar gidecekti. C'yi de A ile B'nin çarpımını, çarpımını eşitlemiştik. Burada seri monitörümüz B çarpı A, yani B'miz birdi. bir çarpı bir eşittir A çarpı B'den, yani C, C'yi yazdı burada. bir dedi. bir çarpı iki iki, bir çarpı üç eşittir üç. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir kere daha basalım. Bu sefer B'miz iki olacak. Sonuçlara bakalım. Evet. B iki idi. iki çarpı bir iki, iki çarpı iki dört, iki çarpı üç altı. Evet, tekrardan yaptı. Bir daha basalım. üç. üçü de aynı şekilde yaptı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hatta bu e, daha da gider arkadaşlar. Çünkü biz sınır belirlemedik. Bu B sürekli artacağı için sürekli yeni değerleri yazdıracaktır karşısına. Böyle bir çarpım tablosu yapmış olduk. Bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.